Ya satarım. Seeking chains approach with their shrill spray. Don't stop, flee the chains, your last chance to escape. Track the chains.
Benden korkmayın.
Nasıl ya? Sen yoksa melek misin?
Hayır. Değilim ama senin için geldim. Şu an senin hayal ettiklerini gerçekleştirmek için geldim. Çünkü sen dua ettin, dilek diledin, istek diledin. Ben de bu istekini dilemek için sana bir hediye vermek istiyorum.
Ne vereceksin bana?
Sana bu hediyeyi getirdim.
Aa, o ne?
Aa, o ne?
Ne güzel sopa.
Çok güzel bir sopa.
Bu bir sihirli değnek. Senin için getirdim. Senin için getirdim. Senin için getirdim.
Aa, nereye gitti?
Oha, nereye gitti?
Nasıl kullanılıyor?
Evet ya.
Nereye gitti ya bu? Polat kalk kalk kalk. Kalk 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 acil.
Ne oluyor ya? Ne
Oldu? Yaşlı adam nereye gitti, gördün mü onu?
Ya ne açladım ya? Nereden bahsediyorsun?
Hani biz üçümüz oyun oynuyorduk ya. Birden geldi. Bize sopa verdi.
Ya işte ne sopası ya? Git işine.
Ya nasıl, sen de oradaydın. Ben de oradaydım. Betül de oradaydı.
Ya sen kafayı yemişsin. Ya görmüşsün. Git işine ya.
Allah Allah ya. Acaba rüya mıydı yoksa ben mi kafayı sıyırdım?
Yatacağım ben, git işine ya.
<laughs> Acaba doğru mu söylüyor Polat ya? Ben kafayı mı sıyırdım? Yoksa rüya mıydı? Aa! Polat! Polat! Polat koş!
Ya yine ne oldu ya?
Kalk kalk, ben bu sopadan bahsediyorum.
Ya ne sopası ya? Nereden çıktı?
Ya işte sana dedim ya, yaşlı amca verdi.
Ne işe yarıyor ya o sopa?
Bilmiyorum ama çok değişik bir şeye benziyor. Hadi gel.
Acaba bu ne işe yarıyor ya?
Aynen ya, acaba bu ne işe yarıyor ya?
Evet ya.
Çok saçma. Sarı bir sopa.
Bence de.
Acaba ne işe yarıyor gerçekten ya?
Evet ya.
Belki bir şey vardır. Oraya, oraya bastı da bir şey oluyordur ya. Bu ne ya? Bir şey yok.
Bilmiyorum ben de.
Bu ne ya? Ya neyse ya. O değil de hava çok sıcak.
Evet ya.
Ya keşke burada havuz olsa.
Nereden geldi lan?
Oha! Ha ben anladım. Benim rüyamda o yaşlı amca söylemişti. Demişti ki bu sopa senin her istediğini kavuşturacak demişti. Şimdi ne işe yaradığını anladım.
Ee biz bunu nasıl şişireceğiz?
Ondan kolayı ne var? Sihirli değneğimiz var. Havuz şişti. Ya inanmıyorum ya. Her istediğimiz oluyor ya.
Evet ya. Ya biz bunu dolduramayız ki, günlerimizi alır ya.
Dert etme canım. Sihirli değneğimiz var. Haydi bakalım su olsun. Ya inanmıyorum ya. Her istediğimiz oluyor ya.
Evet ya.
Buraya girmemiz için bir kıyafet lazım.
Evet ya.
O zaman değişim zamanı. Haydi bakalım değiş Polat.
Ay bana ne yaptın? Sıra bende.
Tamam.
Şimdi değiş.
Ay çok güzel oldum ya. Bana ne yaptın ya? O zaman ne yapalım? Havuz keyfi.
Evet. Üç, iki, bir.
Allah!
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Yemin ederim. Ben havaya uçuyorum. Havaya uçuyorum.
Ay çok güzel değil mi?
Evet ya. Ama havaya uçuyoruz değil mi?
Aynen. İyi ki o yaşlı amca rüyama girmiş ya. İyi ki sihirli değneği bana vermiş ya. Çok güzel ya.
Evet. Oha. Havaya uçuyoruz resmen. Çok güzel değil Ne yapıyorsun?
Lan çok güzel.
Evet.
Bakar mısın şuna?
Hoppala. Tabii su savaşı.
Ben daha o sihirli değnekle neler yapacağım, neler neler.
Ne yapacaksın Sude?
Yapacaklarım diğer bölümde.